Merhaba sevgili gençler, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine kimya ve elektrik konusuna devam edeceğiz. Biliyorsunuz diflerin çözümünü yapıyorduk. altıncı testin arkadaşlar yedinci sorusunda kalmıştık. Evet, devam edelim. Şimdi yedinci soruya bakalım. Evet. X, Y, Z, T metaller hakkında bilgileri veriliyor demiş. Buna göre X, Y, Z, T metallerin aktifliklerinin büyükten küçüğe sıralaması hangi seçenekle doğru olarak verilmiştir diyor. Şöyle demiş, yalnız Z H iki O ile tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturuyor. Arkadaşlar suyla tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturanlar kimlerdi arkadaşlar? bir ve iki A grubu metalleriydi. Yani bunlar çok aktif metaller olduğunu arkadaşlar biz öğrenmiş oluyoruz bu durumda. Z nedir arkadaşlar? bir A veya iki A grubundadır. X demiş ki hem H C L hem de sodyum hidroksit tepkimeye girerek hidrojen gazı oluşturur diyor arkadaşlar. Ee, X o zaman nedir arkadaşlar? Amfoter metaldir. Amfoter metalse biliyorsunuz arkadaşlar bu iki A grubundaki hani berilyum da olabilir. Onu unutmamakta fayda var. Veya üç A grubundaki arkadaşlar nedir mesela? Alüminyum olabilir veya diğer gruplarda arkadaşlar kurşun, kalay, krom B gruplarından veya diğer A gruplarından arkadaşlar herhangi bir tanesi olabilir. T H N O üç çözeltisine atıldığında N O iki gazı oluşturuyorsa gençler, yani hidrojen gazı oluşturmuyordu. Hidrojen gazı oluşturmuyor arkadaşlar. T N O iki gazı oluşturuyorsa o zaman gençler T nedir? Soy metaldir. Yani T şunlardan bir tanesidir gençler. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna diyorduk gençler. Yani bakır, gümüş veya e, bakır, gümüş veya civadan arkadaşlar bir tanesidir diyoruz. Yani hidrojene göre gençler bunlar neydi? Daha pasif idi. E, T Y pilinde Y katottur demiş arkadaşlar. Y katotsa o zaman T arkadaşlar nedir? Anottur. Yani T Y'den arkadaşlar nedir? Daha aktiftir diyoruz. Arkadaşlar bakalım şöyle diyeceğiz. Şimdi bu durumda arkadaşlar ben şunu diyebilirim. En aktif olan kimdir gençler? Z'dir. Sonra kimdir arkadaşlar? X'tir diyeceğiz. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Sonra T'dir diyeceğiz. T de arkadaşlar kimden daha aktifmiş? Y'den daha aktif imiş. Demek ki arkadaşlar şöyle diyebilirim ben. Yani T mesela bakır ise o zaman Y'ye ne diyeceğim gençler? Gümüştür diyeceğim veya altındır veya platin, biliyorsunuz. Sonraki platin ve altın da vardı arkadaşlar. Bunlardan herhangi bir tanesidir diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktır? Z X'ten aktif, o da T'den aktif, o da Y'den de aktif. Yani doğru seçenek nedir arkadaşlar? Adana'dır diyoruz. Evet. sekizinci sorumuz arkadaşlar.
Çinko nikel metallerinden oluşturulan galvanik hücrede elektronlar çinkodan nikele doğru akmaktadır. Yani çinkodan nikele doğru. Elektronlar nereden nereye doğru akıyordu arkadaşlar? Anottan katoda doğru akıyordu. Evet. O zaman gençler çinko yükseltgenecek zamanla. Buradaki arkadaşlar nikel artı ikilerde ne olacak? Gelip arkadaşlar şurada indirgenecek. Zamanla çinko elektrodun kütlesi azalır. Doğru. Tuz köprüsündeki klor iyonları ikinci kaba geçer gençler. Hatırlıyorsanız şöyle demiştik. Anyonlar anota, katyonlar katoda geçer. Anyon kimdir gençler? Klor. O zaman bu anota geçecek. Katyon da katoda geçecek. Ne diyor gençler? Klor iyonları ikinci kaba geçer diyor. Yanlış. Birinci kaba geçer olacak diyoruz. İkinci kaba saf su eklenirse pilin ömrü artar diyor arkadaşlar. Gençler ikinci kaba arkadaşlar saf su ilave edilmesi pilin ömrünü arkadaşlar artırmaz gençler. Pilin ömrünün artabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Çözelti hacminin artırılması lazım ama arkadaşlar ne olmak kaydıyla tabi? Derişim sabit kalmak kaydıyla arkadaşlar. Eğer siz su eklerseniz e, tamam pilin ömrünü artırmış olursunuz belki ama diğer taraftan ne olur arkadaşlar? Pil potansiyeli de azalmış olur. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz gençler? Yanlış diyeceğiz. Evet, doğru seçenek ne olacaktır gençler bu durumda? Adana olacak diyoruz. Evet gençler, geçiyoruz dokuzuncu sorumuza. Magnezyum klorür sıvısının elektrolizinde beş saat süre içerisinde yedi nokta iki gram magnezyum toplanıyor. Buna göre devreden geçen akım kaç amperdir demiş. Şimdi gençler öncelikle şunu bir yazalım isterseniz. Magnezyum artı iki artı iki elektron eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? M G diyeceğiz. Ee, ne kadar magnezyum toplanıyormuş gençler? yedi nokta iki gram. Mol sayısı eşittir M bölü M A'dan yedi nokta ikiyi yirmi dörde bölecek olursak arkadaşlar sıfır nokta üç mol eder bu da. O zaman şunu yazıyorum gençler. Demek toplanan magnezyum sıfır nokta üç mol. O halde şöyle diyorum ben. Magnezyumdan bir mol toplanması için devreden kaç mol elektron geçmesi lazım? iki. bire iki ise sıfır üçe kaçtır gençler? sıfır nokta altı mol elektron gençler devreden geçer diyoruz. Peki sıfır nokta altı mol elektron arkadaşlar ne yapar? sıfır nokta altı Faraday eder. Biliyorsunuz şöyle diyorduk biz. bir mol elektron eşittir bir Faraday. O da ne kadardı arkadaşlar? doksan altı bin beş yüz kulomluk elektrik yüküne eşdeğer idi. O zaman gençler ben bir mol elektron doksan altı bin beş yüzde sıfır nokta altı ne kadardır diyorum. O da ne olur gençler? sıfır nokta altı çarpı doksan altı bin beş yüz diyeceğiz. Bu burada dursun arkadaşlar. Biliyorsunuz Q eşittir neydi gençler? I çarpı T idi. Q değerini bulduk arkadaşlar. Şu eşittir. I değerimiz kaç? Bilmiyorum. Çarpı T arkadaşlar beş saat. beş saat çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, altmışla çarparsak neyi verir? Dakikayı. Bir de altmışla çarparsak arkadaşlar neyi verir bize? Saniyeyi vermiş olacak diyoruz. O zaman buradan arkadaşlar I değerini çekecek olursak ne gelecektir gençler buradan I değerimiz? doksan altı bin beş yüz de gençler sıfır altıyı çarpacak olursak şu değeri çarparsanız arkadaşlar elli yedi bin dokuz yüz eder. Onu da arkadaşlar şunlara bölmüş olacağız. Evet, bu durumda arkadaşlar üç nokta yirmi bir gibi bir değer çıkmış oluyor. Şimdi bakalım. <clears throat> Şöyle yapalım. I eşittir ne çıkacak gençler buradan bakın. sıfır altı çarpı doksan altı bin beş yüz bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? beş çarpı ne diyeceğiz? üç bin altı yüz diyeceğiz sevgili gençler buraya. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım isterseniz şuradan. Şu sıfırlar arkadaşlar şöyle gitmiş olacak. Pardon. Şu sıfırlar arkadaşlar şöyle gitmiş olacak. Bunu arkadaşlar ben şöyle yapayım. doksan altı nokta beş, şunu da altı yapalım. Şu altı ile şu otuz altı sadeleşirse gençler burası altı olur. Bu da ne olur arkadaşlar? doksan altı nokta beş bölü beş çarpı altı olacak arkadaşlar. doksan altı nokta beşi bölü beş diyeceğim. on dokuz nokta üç bölü ne diyeceğiz arka? altı diyeceğiz. O da üç nokta yirmi bir olacak. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? üç nokta iki olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, biraz küsuratlı bir değer çıkıyor ama problem yok. Geçiyoruz onuncu sorumuza arkadaşlar. Metal bir çivi çinko, kapla, çinko ile kaplanmak isteniyor. Metal bir çivi çinko ile kaplanmak isteniyor. Bunun için aşağıdaki düzenek oluşturuluyor demiş. Bakalım. Yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kaplamacılıkta arkadaşlar eğer hatırlıyorsanız şöyle yapıyorduk gençler biz. Kaplamacılıkta kaplanacak olan madde katoda bağlanıyordu. Kaplanacak olan katoda bağlanıyordu. Tamam, çiviyi arkadaşlar katoda bağlamışız. Problem yok. Ben bunu neyle kaplayacakmışım gençler? Çinko ile kaplayacağım. O zaman anotta biliyorsunuz yükseltgenme olacak gençler. Çinko yükseltgenecek. Çinko artı ikiye dönüşecek. Buradaki çinko artı ikiler de arkadaşlar gelip katot üzerinde arkadaşlar ne olacak? İndirgenmiş olacak. Çivi katottur demiş arkadaşlar. Doğru mu? Evet, doğru diyeceğiz. Çinko anottur. Evet arkadaşlar, anottur. Doğru diyeceğiz. Çözeltide çinko artı iki iyonu değişmez. Evet, değişmez. Çünkü gençler ne oluyor burada? Zamanla çinkolar çinko artı ikiye dönüşüyor. Sonra buradaki çinkolar da arkadaşlar gelip çivi üzerinde arkadaşlar toplamış olacak. Dolayısıyla buradan arkadaşlar çinko indirgendikçe şuradan çinko plakadan arkadaşlar çinko takviyesi yapılmış olacak. Dolayısıyla derişimi değişmemiş olacak. Doğru seçenek nedir arkadaşlar? E'dir diyoruz. Evet gençler, şimdi test yediden devam edeceğiz.
İlk sorumuza arkadaşlar başlayalım şimdi. Test yedide birinci sorumuz. Evet. Şöyle demiş. Ali oda sıcaklığında bir molar nikel artı iki çözeltisine nikel çubuk, bir molar bakır artı iki çözeltisine de gümüş çubuk daldırdıktan sonra iletken tel ve tuz köprüsüyle galvanik hücre hazırlıyor. Ali'nin hazırlamış olduğu bu galvanik hücrenin başlangıç potansiyeli kaç volttur demiş. Evet gençler, ikisi de birer molar. Dikkat ederseniz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce bir sistemimizi kurmaya çalışalım. Şöyle yapmış arkadaşlar. Şöyle şuradan nikel çubuk olsun gençler. Nikel çubuk. bir molarlık nikel artı iki var gençler burada. Diğer taraftan arkadaşlar bir molarlık bakır artı iki çözeltisine de bir molarlık bakır artı iki çözeltisine de ne yapmış arkadaşlar? A G çubuk arkadaşlar daldırmış. Buraya da A G çubuk daldırmış. Sonra arkadaşlar bunları şöyle birbirine bağlıyor. Şuraya da arkadaşlar ne yapmış? Bir tuz köprüsü koyuvermiş. Evet. Şimdi gençler şu değerlere bakacak olursanız arkadaşlar. Bu değerlere arkadaşlar dikkat ederseniz bunların hepsi arkadaşlar yükseltgenme pil potansiyeli bakın. Dikkat ederseniz hepsini yükseltgenme pil potansiyeli vermiş. Yükseltgenme pil potansiyeli en büyük olan kim gençler burada? Nikel. O zaman yükseltgenme pil potansiyeli en büyük olan en aktif olan metaldi. Nikel aktifse arkadaşlar o zaman nikel ne olacak burada? Anot olacak. Diğer taraftan A G'de ne olacak arkadaşlar? Burası da katot olacak. Peki anotta ne oluyordu arkadaşlar? Yükseltgenme. Tamam, nikeller yükseltgenecek. Nikeller yükseltgeneceği için arkadaşlar nikelin yükseltgenme pil potansiyeli sıfır nokta yirmi beş volt verilmiş bize. Burada arkadaşlar bakır artı ikiler bakın. Eğer çözeltide A G olsaydı gençler A G indirgenecekti ama A G yok. Kim var arkadaşlar? Çözeltimizde bakır olduğu için bakırlar da indirgenecek. Bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta otuz dört. O zaman indirgenmesi ne olur arkadaşlar? Bakırın indirgenmesi artı sıfır nokta otuz dört olur. O zaman ben bu ikisini arkadaşlar toplarsam neyi bulurum? sıfır nokta elli dokuz volt bulmuş olurum. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacak diyoruz. Evet, ikinci sorumuz. Magnezyum florür sıvısı diyor. on dokuz nokta üç amperlik akımla belirli bir süre elektroliz ediliyor. altı gram magnezyum metali toplandığına göre elektroliz süresi kaç saniyedir demiş. Şimdi gençler şöyle yapalım isterseniz. Mg artı iki biliyorsunuz katyonlar katotta toplanıyordu. Katotta da ne oluyordu gençler? İndirgenme oluyordu. Onun için indirgenme tepkimesini yazdık. Biliyorsunuz bu katotta toplanacak. Bu da arkadaşlar anyonda anotta toplanacak. altı gram magnezyum metali arkadaşlar toplanıyormuş. Öncelikle altı gram magnezyum kaç mol eder? altı bölü yirmi dörtten arkadaşlar bir bölü dört yani sıfır nokta yirmi beş mol eder. Bunu yazdık gençler. bire bakın iki ise yani bir mol magnezyum toplaması için devreden iki mol elektron geçmesi gerekiyor. O zaman benim toplanan magnezyumum ne kadar gençler? sıfır nokta yirmi beş mol.
sıfır nokta yirmi beş mol olduğuna göre arkadaşlar ben ne diyeceğim o zaman? Şurası da sıfır nokta beş mol. Yani devreden sıfır nokta beş mol elektron geçiyor gençler. Normalde bir mol elektron neydi gençler? doksan altı bin beş yüz kulondu. O zaman ben ne diyeceğim? sıfır nokta beş çarpı doksan altı bin beş yüz kulon eşittir. Ne diyeceğiz? I çarpı T diyeceğiz. I kaçmış gençler? on dokuz nokta üç çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? T saniye demiş olacağız arkadaşlar. doksan altı bin beş yüz arkadaşlar. sıfır nokta beşi çarparsak kırk sekiz bin iki yüz elli yapar. Onu da on dokuz nokta üçe bölersek iki bin beş yüz. T buradan ne çıkar gençler? iki bin beş yüz saniye. Demek ki iki bin beş yüz saniye arkadaşlar elektroliz edersek altı gram magnezyum toplayabiliriz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Erimiş kalsiyum bromür tuzunun elektrolizi ile ilgili. Arkadaşlar şöyle diyorduk, hatırlayın. Anyonlar nerede toplanıyordu arkadaşlar? <clears throat> Anyonlar anotta. O zaman şu anotta toplanacak. Katyonlar da katotta toplanacak. Bu da katotta toplanacak. Anotta brom gazı açığa çıkar. Doğru. Katotta kalsiyum metali toplanır. Doğru. Belirli süre içerisinde anot ve katotta toplanan maddelerin mol sayıları eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Kalsiyum artı iki artı iki elektron eşittir kalsiyum diyeceğiz. Bromu da arkadaşlar şöyle yazabiliriz. iki brom eşittir B R iki artı ne diyeceğiz arkadaşlar? iki mol elektron diyeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz gençler bakın. Burada devreden arkadaşlar devreden bakın iki mol elektron geçtiği zaman kaç mol kalsiyum toplanıyor? bir mol. Yine buradan da arkadaşlar bakın iki mol elektron geçtiği zaman ne kadar brom toplanıyor? bir mol. Dolayısıyla toplanan maddelerin arkadaşlar mol sayıları ne olacak? Eşit olacak diyoruz. Evet, bu tepkimemize bakalım gençler. Bakalım ne demiş burada? Dördüncü sorumuzda. Tepkimesiyle ilgili demiş. Çinko indirgen maddedir. Çinko arkadaşlar sıfırdan artı ikiye gelmiş. Yükselt gelmiş. Evet, o zaman indirgendir. Doğru. Nitrik asit de gençler azot artı beştir. Burada azot artı dörde gelmiş. Dolayısıyla bir mol H N O üç bir mol elektron almıştır. Doğru diyeceğiz. Denkleştirilmiş tepkimede çinko ile çinko nitrat maddelerin mol sayıları eşittir. Bakalım gençler. Denklemi denkleştirmeye çalışalım. Buna ne diyeceğim arkadaşlar? Bakın ben şu taraftan başlıyorum. Çinko artı ikiden sıfıra gelmiş. Kaç elektron değişim var? iki. Azot artı dörtten artı beşe gelmiş. bir elektron değişim var. O halde şuraya bir diyeceğim. Şuraya kaç diyeceğim gençler? iki. Bakın alınan bir elektronu verilen eşitlemiş olduk. Şimdi burada bir çinko olduğu için gençler buraya bir diyeceğim. Kaç tane azot var gençler şimdi burada? iki azot burada. iki de burada dört. O zaman buraya kaç diyeceğim? dört. O halde arkadaşlar dört hidrojen varsa buraya kaç diyeceğiz? iki demiş olacağız. Evet, denkleştirilmiş tepkimede çinko ile çinko nitratın mol sayıları eşit olur. Doğru diyeceğiz. Dolayısıyla doğru seçenek Edirne'dir diyoruz.
Evet, bir sonraki soruya bakalım sevgili gençler. Beşinci sorumuz. X, Y, Z metalleri hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X'in indirgenme yarı pil potansiyeli, Z'nin ise yükseltgenme yarı pil potansiyeli pozitiftir. Şimdi arkadaşlar X'in indirgenme yarı pil potansiyeli pozitifse bu şu demektir arkadaşlar. X hani bakır, gümüş veya civa gibi arkadaşlar hidrojene göre nedir? Daha pasif bir metaldir. Z'nin ise yükseltgenme yarı pil potansiyeli arkadaşlar pozitiftir. Yükseltgenme pil potansiyeli büyük olanlar da arkadaşlar hidrojene göre neydi? Daha aktif idi. Z, Y standart pilinde elektronlar Y'den Z'ye doğru gidiyormuş arkadaşlar. Demek ki Y anot, Z'de ne arkadaşlar? Katot. Y de Z'den daha aktif. Bu da o demek arkadaşlar. Bunları yazmış olduk. Yukarıdaki kaplardan hangilerinde aşınma olur diyor gençler. Bakalım. Y X'ten daha aktifse arkadaşlar Y X'in yerine geçecek ve aşınacak. Bakalım. Evet arkadaşlar Y X'ten daha aktif. Dolayısıyla bu kap aşınır. Z Y'den daha aktifse arkadaşlar Z Y'nin yerine geçecek ve kap aşınacak. Bakıyorum arkadaşlar Z Y'den daha aktif değil. Dolayısıyla bu kapta arkadaşlar aşınma olmaz. X Z'den aktifse X Z'nin yerine geçecek. Dolayısıyla arkadaşlar aşınma olacak. Bakıyorum X Z'den daha aktif değil arkadaşlar. Burada da aşınma olmayacak. Bu durumda arkadaşlar cevabımıza ne diyeceğiz? Adana demiş olacağız. Yani sadece birinci kapta aşınma oluyor. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin içerdiği oksijenin yükseltgeme basamağı yanlış verilmiştir? Şimdi gençler oksijen genelde hangi değerli alıyordu arkadaşlar? Şöyle diyelim. Mesela burada eksi iki almıştır. Burada da eksi iki almıştır. Florla yaptığı bileşiklerde flor biliyorsunuz eksi bir, iki tanesi eksi iki, o zaman oksijen artı ikidir. Burada oksijen nedir arkadaşlar? Bakın hidrojen artı bir, peroksit biliyorsunuz gençler bu. Hidrojen artı bir, artı iki, o zaman burası eksi iki, iki tanesi eksi iki ise bir tanesi eksi bir. Burada tek başına olduğu için sıfırdır. Evet sıfır bulduk gençler, doğru. Burada neydi gençler? Eksi bir doğru. Burada artı iki idi doğru. Burada arkadaşlar eksi bir demiş ama biz biliyoruz ki arkadaşlar kalsiyum hidroksitte bakın kalsiyum artı iki tekrardan yapalım. O H eksi bir şeklinde iyonlarını ayrıştırabiliriz. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde artı değerlik alıyordu. Artı bir gençler. O zaman eksi biri vermesi için oksijenin kaç olması lazım gençler? Artı iki olması lazım. Özür dilerim. Eksi iki olması lazım oksijenin. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyeceğiz? Eksi bir değil eksi iki olması gerekirdi. Doğru seçenek nedir arkadaşlar? B'dir diyoruz. Yanlış olan Bursa diyoruz arkadaşlar. Evet gençler. Devam edelim. Sanırım arkadaşlar bu haliyle görebiliyorsunuzdur. Yedinci soruya bakıyoruz şimdi. Yukarıda galvanik hücrede zamanla demir artı iki iyonları derişimi azalmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar demir artı iki iyonları derişimi azalıyorsa demek ki demirler arkadaşlar ne oluyor? Gelip şurada indirgeniyor sevgili gençler. Demir indirgeniyorsa o zaman çinko da arkadaşlar yükseltgeniyor. Yükseltgenmenin olduğu yere anot, indirgenmenin olduğu yere ne diyorduk gençler biz? Katot diyor idik. Bakalım.
Hangileri pil potansiyelini artırır diyor gençler. O zaman biz pil denklemimizi bir yazalım. Çinko artı ne diyeceğiz gençler? Demir artı iki eşittir. Çinkolar yükseltgenecekti. Demirler de arkadaşlar ne olacaktı? İndirgenmiş olacak idi. Denklemimiz bu şekilde gençler. Birinci kaba su eklersek gençler. Birinci kapta kim var? Bakın çinko var. Çinko varsa arkadaşlar çinkonun derişimi azalır. Sistem bunu artırmak için sağa doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyeli ne olur gençler burada? Artmış olur. İkinci kaba sodyum sülfür ilave etmek. Gençler siz buraya sodyum sülfür ilave ederseniz buradan sodyum artı iyonları gelir. Bir de sülfür iyonları gelir. Bakın parantez içi bilgiye bakın gençler. Demir sülfür suda çözünmez demiş. O zaman buradan gençler demirlerle sülfürler birleşip dibe çöker. Demir artı iki iyonları derişimi gençler azalmış olur. Demir artı iki iyonları derişimi azalınca da gençler sistem bunu artırmak için sola doğru kayar. Dolayısıyla pil potansiyeli ne olur gençler? Azalmış olur. Tuz köprüsündeki çözeltinin derişimini azaltmak arkadaşlar. Tuz köprüsündeki arkadaşlar çözeltinin derişimini azaltmak ne yapmaz arkadaşlar? Pil potansiyeline ne yapmaz? Etki etmez. Dolayısıyla cevap ne diyeceğiz? Yalnız bir demiş olacağız. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Pil şeması şeklinde olan. Önce biliyorsunuz arkadaşlar pillerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz hatırlayın. Önce kim yazılırdı gençler? Anot yazılır idi eğer hatırlıyorsanız. Sonra katot yazılıyor idi. Pil şeması, evet. O zaman burası ne arkadaşlar? Bu anot, A G'de arkadaşlar ne olacak? Katot. Bunun pil potansiyeli neymiş gençler? bir nokta sıfır beş volt imiş. Şöyle diyoruz gençler. E, anotla katotu toplayacağız. Anotta X var, unutmayın. Katotta da arkadaşlar kim var? A G var. A G indirgenecek. A G'nin arkadaşlar indirgeme pil potansiyeli kaç? sıfır nokta seksen volt. X ile sıfır nokta sekseni topladığım zaman arkadaşlar kaçı veriyormuş? bir nokta sıfır beş volt veriyormuş. O zaman X buradan ne olur arkadaşlar? sıfır nokta yirmi beş volt olur arkadaşlar. Demek ki X'in yükseltgenme pil potansiyeli sıfır nokta yirmi beş volt olacak. Zaten gençler bize de X'in yükseltgenme pil potansiyelini soruyor. Dolayısıyla cevap ne diyeceğiz arkadaşlar? Ceyhan'dır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, sekizinci, dokuzuncu soruya bakalım şimdi. Seri bağlı elektroliz kaplarında magnezyum klorür ve X C L N erimiş tuzları elektroliz ediliyor. on dört nokta dört gram magnezyum metali oluştuğunda diğer kapta sıfır nokta dört mol X metali toplanmaktadır. Buna göre N sayısı kaçtır? Şöyle demiştik gençler, hatırlayın. Birincinin mol sayısı çarpı tesir değerliği eşittir. İkincinin mol sayısı çarpı ne diyorduk? Tesir değerliği diyorduk. Magnezyum gençler artı ikidir. Tesir değerliğini iki diyeceğiz. Klor gençler eksi bir ise o zaman burası eksi n. X'de ne olur gençler? Artı n olur. Yani X'in tesir değerliği de n olacak diyoruz. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle magnezyum gençler kütlesi verilmiş bakın. on dört nokta dört bölü gençler M A'sını bulmak için bunu kaça böleceğiz? yirmi dörde böleceğiz. Çarpı diyeceğiz arkadaşlar. Magnezyumun tesir değerli kaçtı gençler?
iki idi gençler. Eşittir diyeceğiz. Ne kadar X toplanıyormuş? X'in mol sayısı sıfır nokta dört çarpı arkadaşlar tesir değerliğini bilmiyorum. N demiştik ona da. on dört nokta dördü arkadaşlar yirmi dörde bölerseniz burası sıfır nokta altı olur. sıfır nokta altı çarpı iki eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? sıfır nokta dört çarpı N diyeceğiz. Burası bir nokta iki bölü sıfır nokta dörtten N buradan kaç gelir gençler? üç gelir. Dolayısıyla doğru seçenek Ceyhan'dır diyoruz. Evet gençler. Sırada onuncu sorumuz var. Yukarıdaki maddelerden hangileri elektroliz edilemez demiş arkadaşlar. Şimdi gençler bir defa elektrolizin gerçekleştirilebilmesi için biliyorsunuz arkadaşlar, İyonların serbest halde olması lazım arkadaşlar. Bakın sudaki bir çözelti evet elektroliz edilir. Elektroliz ediliyor ama arkadaşlar katı halde biliyorsunuz zaten potasyum nitrat katısı gençler elektrik akımını iletmez. Öncelikle elektrik akımını iletebilmesi lazım ki arkadaşlar elektroliz edilebilsin. Dolayısıyla cevap ne diyeceğiz gençler? Adana demiş olacağız. Evet, on birinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Metal yüzeylerinin elektrokimyasal tepkime sonucu zamanla aşınmasına korozyon denir. Metal yüzeylerini korozyondan korumak için başka bir metalle kaplamak evet olabilir. Boyamak evet olabilir. Kurban elektrot kullanmak evet olabilir. Önceki sorularda arkadaşlar detaylı olarak anlatmıştık hatırlıyorsanız eğer. Mesela doğru seçenek ne diyeceğiz gençler? Edirne demiş olacağız. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Test yedinin arkadaşlar yedinci testin son sorusundayız. Şimdi evet. Erimiş kalsiyum bromür sıvısı otuz sekiz nokta altı amperlik akımla yüz saniye elektroliz ediliyor. Elektroliz sonucunda elektrolitik hücrenin katodunda hangi maddeden kaç gram toplanır? Gençler hatırlayın şöyle demiştik. Katyonlar katoda, anyonlar anoda gidiyordu arkadaşlar. Ne demiş bize? Katodunda dediğine göre arkadaşlar kim toplanacak o zaman? Kalsiyum. Bir defa arkadaşlar şu bromları ne yapıyoruz? Direkt kafadan elemiş oluyoruz. Peki yazalım arkadaşlar şimdi. Şöyle diyeceğiz. Kalsiyum artı iki, artı iki elektron. Katotta biliyorsunuz indirgenme oluyor. Eşittir ne diyeceğiz gençler? Kalsiyum demiş olacağız. Şimdi gençler şu değerler arkadaşlar bir bulmaya çalışalım. Q eşittir neydi arkadaşlar? I çarpı T idi. Akımımız arkadaşlar otuz sekiz nokta altı çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? yüz saniye diyeceğiz. Buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? üç bin sekiz yüz altmış kulonluk arkadaşlar bir yük çıkmış olacak. Peki şöyle demiştik biz. Devreden arkadaşlar bir mol elektron geçmesi demek doksan altı bin beş yüz kulonluk arkadaşlar elektrik yüküne eşdeğerdi. Peki arkadaşlar bizde ne kadar?
üç bin sekiz yüz altmış kulomluk diyorum. Elektrik yükü neye tekabül eder arkadaşlar diyorum. üç bin sekiz yüz altmış arkadaşlar doksan altı bin beş yüze bölecek olursak cevap ne çıkacaktır buradan? sıfır nokta sıfır dört mol çıkmış olacak. Evet. Devreden geçen arkadaşlar elektron bu. O zaman şunun altına arkadaşlar yazıyorum. Bakın devreden sıfır nokta sıfır dört mol elektron geçiyormuş. Bu denklem bana ne diyor arkadaşlar? Diyor ki devreden eğer iki mol elektron geçerse bir mol kalsiyum toplanır. Peki bir mol kalsiyum kaç gramdı? kırk. O zaman şöyle diyeceğim. Devreden iki mol elektron geçince arkadaşlar kırk gram kalsiyum toplanıyormuş. O zaman diyorum ki devreden sıfır nokta sıfır dört mol elektron geçerse ne kadar kalsiyum toplanır diyorum. Buradan gençler gerekli işlemi yaparsak kaç buluruz gençler? X'i buradan sıfır nokta sekiz bulmuş oluruz. Yani bizim arkadaşlar kalsiyumumuzdan ne kadar madde toplamış olacak? sıfır nokta sekiz gram madde toplamış olacak diyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki arkadaşlar derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.